Merhaba arkadaşlar, PITHUMOR kanalından Geek Eder'e hoş geldiniz diyorum. Bugün şuraya açayım. Maymunlar Cehennemi Yeni Krallık filmini inceleyeceğiz. Son çıkan Maymunlar Cehennemi filmi, yani iki bin yirmi dört yılında çıkan. Ee, Rising of the Planet Apes'in e, ikinci serisinin ilk filmi. Yani bu film bir üçleme olacak. O üçlemenin ilk filmi ama aslında bir altılama dediğimiz bir şey olacak çünkü. James Franco ilk seri üç, üç filmde, şimdiki seride üç film olacak ve o serinin devamı olacak. E, film genel olarak çok güzeldi, çok hoştu. Ama biz burada biraz hani oyunculuk oyunculuk işlerine biraz çok girmeyeceğim. Daha çok hani ne olabilir, geçmişte ne oldu, altmışlar filmlerinde benzer yönleri var mı, dizide benzer şeyler var mı, kitapta benzer şeyler var mı gibi ne olabileceğini konuşacağız. Ben altmışlar filmlerin hepsini izledim. Ee, üç tane filmleri var. Dizileri var hatta. Dizinin bazı bölümlerini izledim. Kitabını da okuduğum için biraz böyle tahmin edebilme ihtimalim yüksek. Genel bir Planet of Apes'te dünyasında konuşacağız. Burada iki bin birdeki e, Tim Burton'ın filmi var. E, film, şimdi sorular geldi. E, işte James Franco seri izlemesek bu filmi anlar mıyız? Yani anlarsınız ama pek bir anlamı yok. Bana göre ilk üç, üçlemeyi de izleyin ki çok güzeldir. James Franco'nun cancel, cancel oldu biliyorsunuz. Hollywood'dan atıldı çocuk çocuğa taciz olduğu için. Taciz davaları olduğu için. Çoğu Hollywood'da olduğu gibi. Ee, ondan önceki son büyük blockbuster işiydi. Ee, çok da güzel bir işti aslında. Kendisi de oynamış ama tabii sonra e, sıkıntılı olaylardan <laughs> dolayı Hollywood'dan atıldı. Cancellandı yani, atıldı demeyelim de. Ee, o seride kısaca anlatmam gerekirse James Franco'nun amcası, pardon babası e, Alzheimer hastası Charles Rothman. Onun tedavisi için bir ilaç vuruyor ve onu maymunlara deniyor. Maymunlara zeki yapıyor. Zeki maymunlar işte bilinç geç bilinçlenip ya bilinç sahibi olmaya başlıyorlar. Yani insanlaşıyorlar. Daha sonra işte şehirden uzaklaşıp ormanda yaşamaya başlıyorlar. Bla bla bla. Çok uzun bir hikaye tabii ki de bu. Ben çok kısa anlattım. E, Maymunlar Cehennemi Yeni Krallık işi bu olaydan nesiller sonra. Nesiller sonranın altını çizmem nedeni şu. Filmde zaten Proximus nesiller sonra diye başlıyor. Nesiller sonra diye devam ediyor. Nesiller sonra geçen. Şimdi bu nesiller sonradaki aralıkta ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bilmiyoruz. altmışlar filmlerini anlatmamın ya da izledim dememin sebebi şu. Oradan bir şeyler bulabiliriz. Bu nesiller sonraki aralıktaki insanlara ne olduğunu bilmiyoruz. İnsanlar öldüler mi? Saklandılar mı? Uzaya mı çıktılar? Yoksa e, tamamen maymunlaştılar mı? Yani bizim şu andaki maymunlar olduğu gibi tırnak içinde zekaları geriye mi gitti? Çünkü Yeni Krallık filmindeki insanlar ikiye ayrılıyor. Birincisi konuşamayan, tamamen hayvanlaşmış insanlar. İkincisi, spoiler. Filmin bu video bir spoiler arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Hani izlemediyseniz kapatabilirsiniz. Ee, ilkler hayvanlaşmış insanlar. İkincisi ise Konuşmayı bilen, yani gayet normal şimdiki insanlar. İki tane insan türümüz var. Bir tanesi hayvanlaşmış insanlar, bir tanesi normal insan insanlar. May de insan insanlardan birisi. Tabii ki de May'nin ee, yani şu ablamızın konuşmaya başlamasının şaşırılmasıyla bunun iki farklı insan olduğunu anlıyoruz. Çünkü maymunlar insanları sadece insanları sadece hayvanlaşmış canlılar olarak biliyor. Yani bizim şimdiki maymunlara baktığımız gibi bize bakıyorlar. Kingdom of the Planet Apes bölümünde, dizi, e, filminde. Onlar önceden insanların hüküm sürdüğünü bilmiyorlar. Bilenler var, Proximus gibi, Caesar gibi ama ya şöyle biliyorlar, yanlış olmasın, ama maymunlara ne yaptığını bilmiyorlar. Yani biz maymunlara işte onları işkence çektiriyorduk, onları ilaçlarımızda, deneylerde kullanıyorduk falan filan fişmekan ya. Onları tam bilmiyorlar. Hani hepsi bilmiyor. Orada böyle biraz soyut bırakmışlar. Hani biliyorlar da değil, bilmiyorlar da değil. Filmde zaten bunun üstüne gidiyor. Film ilk yarı tamamen bana göre kötü bir açılış bu arada. Çok uzun süre kovalamaca sahnesi oluyor. İlk yarı çöpe atıyorum. Proximus'tan sonrası film başlıyor. Yani Kingdom olayından sonra, yani krallığın kurulmasından sonra film başlıyor. Çünkü Proximus'un bir, bir amacı, bir ideası var. İdeası da maymunların bir arada yaşayacağı bir krallık kurmak, aşiretlerden toplamak. Proximus'un direkt Türkçe dublajında şöyle diyor. Aşiretleri bitireceğim diyor. Aşiretleri topladım diyor. Aşiretleri toplayıp, yani aşiret nedir? Bölge bölge yaşayan aileler. Maymunlar da aşiret gibi yaşar aslında. Ailesel yaşarlar ve kendi arasında bir ee, işte liderleri vardır, yardımcıları vardır, işte anaları vardır, çocuklar vardır. Onları toplayıp biz Kingdom kuracağız, krallık kuracağız, imparatorluk kuracağız'a getiriyor. Aslında Proximus kötü adam değil. Dizinin, filmin kötü adamı ama aslında bir tamamen kötü adam asla değil ve son yıllarda bu kötü adamların e, motivasyonu yok abi. İşte eski dandik Marvel'ın M C U filmlerinde hiç motivasyonları yok diye eleştirdiğimiz ve Thanos'u motivasyon olduğumuz için bu kadar sevdiğimiz için Proximus da bence çok iyi bir kötü adam. Çünkü çok doğru, gerçekçi ve pragmatik. Çok önemli. Pragmatik bir motivasyonu var. Bütün maymun aşiretlerini toplayıp, maymun ayrı ayrı yaşayan maymun ailelerini toplayıp Kingdom kuralım diyor. Biz diyor böyle gelişelim diyor. Ve ikinci ideası, ideası da şu. Bir yer bulmuş. O yerde insanların sakladığı teknoloji var diyor. Biz bunları ele geçirip büyüyelim diyor. Aslında kötü bir şey düşünmüyor. Hani insanları öldürelim, sakatlayalım demiyor. Kendi türünü korumak istiyor. Ama tabii filmde kötü adam gibi gösteriliyor. Çok saçma. Yani yine bir kaliteli kötü adam, motivasyonu yüksek kötü adam lambur lumbur öldürüldü. Ee, film bunun üstüne gidiyor. Ee, ve film böyle devam ediyor. Ee, şimdi şöyle konuşacağız. İkinci filmde neler olabilir? Ha, filmin sonunda Proximus ölüyor. Maymunlar Maye ve maymun, yani Caesar dedikleri, Caesar değil pardon, neydi adı?
Çok affedersiniz. Noah. Noah e, işte birlik olup Caesar'ı, yani Proximus'u <laughs> alt ediyorlar. Onun insanların teknolojisine ulaşmasını engelliyorlar. Ve Mae kendi türünü, insanları, yani kendi gibi konuşan insanların arasına karışıyor. O karışmayı da nasıl olduğunu bilmiyoruz. Onları buldu mu, onlar onun buldu bilmiyoruz. Ve en sonunda bir klasik o e, credit end sahnesinde de diğer insanlarla da konuştuğunu görüyoruz. Orada şöyle bir şey var ama film aslında, yani nereden başlayacağım çok bilmiyorum. Çünkü o kadar çok şey konuşulacak ki. Konuşulması gereken o kadar çok soyut konu var ki nereye bağlayacağım bilmiyorum ama şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle şu. İki teori var. Birincisi Mae, şu abla. Buna gelmeden altmışlar filmini kısaca anlatacağım. Çünkü onun benzeri olabilir. altmışlar filmlerinde arkadaşlar, nerede açtı? Şu, aynen şu filmde şu sahneyi görmüşsünüzdür. Çok klasik bir sahnedir. Ee, hemen anlatıyorum. Spoiler bu da. Ee, astronotu uzaya yollarız. Uzaya çıkan astronot şu abimiz bir gezegene iner. Gezegende maymunların hüküm sürdüğünü görür ve oradaki üstün ırkın, ee, asıl ırkın maymunlar olduğunu anlar ve insanların da bizim dünyamızdaki maymunlar gibi o ikinci ırk olduğunu anlar. Ve o gezegenden kaçmaya çalışır. O gezegenden kaçarken, kaçmaya çalışırken bu görüntüyü görür. Ve aslında oranın başka gezegen değil dünya olduğunu anlar. Daha sonra uzay gemisine biner. Ee, pardon. Daha sonra e, evet doğru doğru. Daha sonra uzay gemisine biner. Dü- <coughs> Affedersiniz. Dünyaya döner. Şu film ortaya çıkıyor. Dünyada da e, maymunların ya orası önemli. Orayı anlatmayacağım. Tamam, orası çok alakasız. Bu. Bunu bir anlayın. İlk filmde astronot uzaya çıkar. Uzayda maymunlar gezegeni olduğunu anlar. Maymunlar gezegeninden kaçmaya çalışırken şu dünya, şunu görür ve buranın nasıl dünya olduğunu ve başka bir zamanda olduğunu anlar. Bu bir. İkincisi de şunu cebinize koyacağım. Ee, şu. iki bin bir Tim Burton'ın serisinde astronot uzaya çıkar. Maymunlar gezegenini bulur. Maymunlar gezegeninin insanlara ait olduğu bir gezegen olduğunu anlamaz. Maymunlar gezegeninden bir şekilde kaçmayı başarır. Dünyaya gelir ve dünyada da o meşhur, hemen yazıyorum. Heh, meşhur şu sahneyi görürüz. Evet. Dünyaya geldiği zaman dünyanın da, yani içinde bulunduğu dünyanın da maymunlar tarafından ele geçirilmiş. Yani maymunların üstün ırk olmuş olduğu dünya olduğunu anlar. Yani iki, iki filmin ortak noktası şu. Maymunlar gezegeni diye git, gidilen dünya, ulaşılan dünya aslında dünyanın kendisi, lakin bir zaman atlaması var.
Çünkü Maymunlar Cehennemi filminin gezegeninin, yani o olayın aslında olayı şu, yani toparlayamadım. O filmin teması aslında şu. Maymunların yarın öbür gün, yarın öbür gün binlerce yıl sonra evrimleşip üstün ırk olacağı. Alt metni budur. Kitapta da bunu anlatır zaten. Ee, yani geri dönüyoruz. Bugüne iki bin yirmi dörde dönüyoruz. Burada da şu teorilerden birisi. Mae uzaya çıkan astronotlardan biriydi. Aynı Tim Burton'ın ve altmışlara geçen filmlerde olduğu gibi. Uzaydan dünyaya geldiği zaman bulduğu gezegenin maymunlar gezegeni olduğunu anladı. Daha sonra oranın insan gezegeni olduğunu anladı. Yani kendi olduğu gezegenin ileriki yıllarda o, yani yıllar sonraki hali olduğunu anladı. Ve bu yüzden her şeyi çok şaşırıyor ve bu yüzden maymunlar nefret ediyor. Çünkü aslında onun geldiği dünyada maymunlar yani bizim şu andaki dünyamızdan geliyor. Maymunları saygı duyulmayan hayvan yani maymun. Maymunlardan nefret etmesinin hani böyle ben insanım işte sürekli üstüne basa basa insanız biz işte şöyle güçlüyüz böyleyiz işte biz üstün ırkız demesinin nedeni şu o. Çünkü adam kadın şaşırıyor yani hayırdır diyor, biz insanız diyor. Teorilerden birisi bu. Uzaya çıkmış astronotlardan birisidir Mae. Bu teori bir. Teori iki de klasik yani sıkıcı bir teori. Ee, işte bu orada yaşayan insanlardan birisi ve bir şekilde işte diğer maymunlar arasına düşmüş falan filan. Ama bence ilk kesinlikle devam ed- devam edilecek, üstüne durulacak ilk teori. Benim de düşündüğüm. Reddit'te de yazan, ki çoğu yerde de yazan, mantıklı da böyle ol- olduğu anlaşılan. Mae aslında uzaya çıkan bir astronottu. altmışlar filmde ve Planet of Apes'te olduğu gibi uzaydan dünyaya gelir ve dünyanın maymun gezegeni olduğunu anlar. Mae normalde bizim timeline'ımızda yaşıyor. Yani iki bin yirmi dört timeline'ında yaşıyor. Uzaya çıkıyor. Yıl, bir gezegene düşüyor. O gezegenin maymunlar gezegeninin olduğunu anlıyor ve o gezegenin aslında dünya gezegeni olduğunu anlıyor. Ve zaman atlamasını yaşadığını görüyor. İkinci filmde de Mae'nin bu e, uzaya çıkma yolculuğunu anlatacaklardır. Mae'nin bir astronot olduğunu aslında ve günümüz dünyasından geleceğe giden bir e, astronot kadın olduğunu anlatacaklardır ve teknolojiyi bulan maymunlarla insanlar arasındaki savaş olacak. Üçüncü filmde savaşı bitirecek, büyük savaşı yapacaklar ve bitireceklerdir. Şimdi bu filmde bir de şu var. Maymunlar dediğim gibi geçmişi bilmiyorlar ve geçmişi öğrendiklerinden sonraki olaylar da olacak. Yani insanların kötü olduğunu aslında bilmiyorlar. Sezar'ı biliyorlar. Sezar onlar için bir lider, bir hmm, hani bir böyle tırnak için söylüyorum. Hani dini figür gibi bir şey. Çünkü Sezar onların özgürlüğünü kavuşturan maymun. Onları evrimleştiren maymun. Hatta şu simgesi de Her yerde geçiyor. Filmde de var. Aynen şöyle. Hani bu onlar için bir sembol, bir simge, bir felsefi bir düşünce. O yüzden Sezar'ın Sezar'ı biliyorlar ama o dünyanın nasıl bir dünya olduğunu tam bilmiyorlar. O yüzden insanlara karşı çok ön yargılı değiller. Sadece işte bunlar insandır, aptaldır gibi bakıyorlar. İnsanlara bir nefret dolu değil ama maymunlar insanların onların neler yaptığını öğrendikten ve yeniden yapabilme ihtimali olduğundan dolayı insanlara saldırmaya başlayacaklar ve iki ve üçüncü filmde onları gösterecekler. Ee, benim düşüncelerim böyle. altmışlar filmleri çok güzel arkadaşlar. Yani bence mutlaka izleyin. İzlemesi çok keyifli ve kolay. Hiç öyle zorlu izlenmiyor. Devam filmidir. Güzeldir. Dünyaya gelir. Bu biraz komedimsi bir filmdir artık. Yani şey. Şu özellikle <laughs> yani bu dünyadaki maymunların ayaklanıp böyle insanlara saldırması falan anlatan fena değildir. Ee, ama mutlaka izleyebilirsiniz ilk filmi. Özellikle iki bin birdeki Tim Burton filmini izlerseniz seversiniz. İzlemediyseniz mutlaka James Franco'lu e, Maymunlar Cehennem'de izlemenizi tavsiye ederim. Genel olarak yorumlarım böyleydi. Düşünceleriniz nelerse yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.